Bugün size 2024 yılında oynadığım oyunlardan bahsedeceğim. En sevdiklerim ve sevmediklerim olarak ikiye ayırdım. Büyük ihtimalle söylememe gerek yoktur ama yine de söyleyeyim. Bu liste kişisel bir liste. Sizin sevdiğiniz bir oyunu ben sevmemiş olabilirim veya tam tersi de olabilir. O yüzden hani lafı uzatmadan da hemen videoya geçelim. En sevdiklerim Silent Hill 2. Beni en çok şaşırtan oyun bu oldu diyebilirim. Daha önce yayınlanan fragmanlardan, oynanış görüntülerinden asla tatmin olmamıştım. Ortalamanın bayağı altında bir iş bekliyordum ve açıkçası üzülüyordum da buna çünkü Silent Hill serisi çok eski olduğu için asla içine girememiştim. Bu remake'le beraber en azından oyunu oynayabilirim diye düşünüyordum. En azından seriye bir giriş noktası olur diye düşünüyordum. Gördüklerimi de bu kadar beğenmeyince oyunu satın alıp almamakta da çok kararsız kalmıştım ama bir an gaza gelip aldım. İyi ki de almışım. Bazı yerler gereksiz uzatılmış gibi gelse de sadece 2024'te değil, bu zamana kadar oynadığım bütün oyunlar arasında da en severek oynadığım oyunlardan bir tanesi oldu. Elden Ring Shadow of Erdtree. Aranızda bu oyun değil DLC de diyen çıkacaktır belki de uzunluğu ve yaşattığı tecrübeden kaynaklı bu listeye almadan da duramadım. Kendisinden beklentim zaten yüksekti benim. Bu beklentiyi de karşıladığını düşünüyorum. DLC ile oyuna eklenen bazı şeylerden ve ekstra zorluklardan dolayı sevmeyenleriniz de olmuştur elbette. Çok doğal ama ben bağımlısı oldum diyebilirim rahatlıkla. Oyuna hem lore olarak kattığı şeyler hem mekan, sanat tasarımı, oynanışı yine beni büyülemeyi başardı. Banishers: Ghosts of New Eden. Banishers da Silent Hill gibi beni bayağı şaşırtan bir oyun oldu açıkçası. Beklentim yerlerde girdim oyuna. Belki de o yüzden bu kadar sevdim, bilmiyorum. Hala muhteşem diyemem. Ama bence bu senenin hakkı verilmemiş, gereğinden fazla göz ardı edilmiş oyunlarından bir tanesi. Eğer detaylı incelemesini de merak ediyorsanız linkini açıklamalardan bulabilirsiniz. Dragon Age Veilguard. Bu oyunu sevdiklerim kısmında görünce ne alaka demiş olabilirsiniz. Çünkü genel olarak beğenilmeyen bir oyun, farkındayım bunun ama videonun başında dediğim gibi bu çok kişisel bir liste. Ben oyuna beklentim yerlerde girdim. Arkadaşlarımla sohbet ederken bile diyordum benim bu oyundan beklentim çok düşük diye. Oyuna girip oynamaya başlayınca da gameplay benim çok hoşuma gitti. Mage olarak oynadım bu arada. Dagger ve Orb kullandım. Çok hoşuma gitti. Tabi senaryo, diyaloglar falan bence baya kötü. Ama ben bu oyuna 80 küsür saat falan gömdüm ve gayet keyifli oynadım. Veilguard ile ilgili hep genelde olumsuz yorumlar gördüğüm için size sormak istiyorum. Yani siz oyunu oynayıp beğendiniz mi? Veya beğenmediyseniz sebebi ne? Hikaye tarzı şeyler mi yoksa gameplay mi? Yorumlarda belirtirseniz ekstra mutlu olurum. Hades 2. Hades 2 hala erken erişimde fakat erken erişim haliyle bile ben 40 saat oynadım. Bu benim kendimi tutmuş halim bu arada. Asıl olarak tam çıkışını yaptığında başından kalkmadan oynamayı planlıyorum. Ama bu 40 saat oynadığım kısmı beni inanılmaz sardı. Zaten ilk oyunda büyük fanıyım. Hades 2 erken erişime çıktığı gün kartımda para yoktu. Akşamın köründe koşa koşa ATM'ye para atmaya gittim. Ve kesinlikle buna değen bir oyun olduğunu da düşünüyorum. Belki türü itibariyle herkese hitap etmeyebilir. Ama hem roguelike sevenler hem de ilk oyunun fanları için bence çok güzel bir oyun olmuş. Helldivers 2. Bu oyun sevmeyi hiç beklemediğim bir oyundu aslında. Çok sevdiğim bir arkadaşım alınca onun gazıyla aldım oyunu. Daha sonrasında da 4 kişilik ekipler olarak oyuna daldık. Beklediğimden çok daha fazla sevdim ki ben normalde çok fazla co-op veya multiplayer seven birisi de değilim. Sohbet muhabbetle beraber inanılmaz güzel giden bir oyun.
Call of Duty Black Ops 6. Bu oyuna karşı hislerim baya karışık. Çok sevdiğim görevler de vardı evet ama beğenmediğim şeyler de vardı. Beğendiğim kısım birazcık daha ağır bastığı için sevdiğim tarafa almak istedim oyunu. Çünkü sevdiğim kısmı da gerçekten çok sevdim. Sinematikleri olsun, bazı görevlerin tasarımı olsun, ufak tefek de olsa oyuna yeni ekledikleri şeyler de benim çok hoşuma gitti. Genel olarak güzel bir tecrübeydi. Geldik sevmediğim tarafa. İlk oyunumuz Senua's Saga Hellblade 2. Ben bu oyuna ne umutlarla girdim bir bilseniz. Oyun çıkmadan önce yayınlanan görüntülere baktım, heyecanlandım, dedim çok iyi bir şey geliyor. İlk oyun üstüne de koyacaklar ki ilk oyunu çok severim ben. Ama oyuna bir girdim. İlk oyunda olan şeyleri de eksiltmişler. Güzel sinematik kasmışlar. Yani sadece o kadar. Hikaye desen ilk oyundaki kadar merak da ettirmiyor. Gameplay desen yok. Hani gameplay yok. Yürüme simülatörü olmuş ama onu da tam olamamış. Yani yürüme simülatörlerine karşı da değilim. Güzel yapıldığında inanılmaz beğeniyorum ama bu oyun bence iyi bir yürüme simülatörü de değil. Bence potansiyeli gerçekten olan bir oyuna yazık oldu diyebilirim. Life is Strange Double Exposure. Bu da yine beklentiyi yükseltip girdiğim bir oyundu. Life is Strange serisini çok severim. Bu oyunun fragmanında da ilk oyunun kahramanı olan Max'i görünce çok coşmuştum. Coşmaz olsaydım. Seriyi ilgi çekici yapan her şeyi bozmuşlar. Hikaye desen hikaye değil. Özel güç mekaniği oyuncak olmuş. Seçim oyununun seçimi yok. İnanılmaz büyük bir rezaletti benim için. Hatta şöyle bir detay vereyim. Ben X üzerinde bilmem kaç tweetlik oyuna eleştiri yazdım. Baktım böyle uzun uzun yazarak eleştirmek yeterli gelmiyor. Çok kısa bir süre sonra zaten bu kanalı açtım. Eğer bu oyunu merak ediyorsanız ve incelemesini görmek istiyorsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz. Star Wars Outlaws. Bu oyun için Ubisoft Plus üyeliği aldığım güne ben ne diyeyim ya. Tam fiyattan oyunu satın alsaydım sinirden masayı falan kemirdim büyük ihtimalle. Çünkü 300 liramı bile acıyorum. Oyun bozuktu arkadaşlar. Bildiğiniz oyun bozuktu ya. O sebeple bir noktadan sonra ilerleyemedim bile oyunda. İlerleyebildiğim kadar olan kısımda zerre sevmedim. O ayrı bir nokta zaten de. Gemiyi kaldırmam gerekiyor. Ana görevdeyim. Bunu yapmasam olmaz. Ama gemiyi kaldırma butonu çıkmıyordu. Neler neler denedim. Save'i geri aldım, oyunu sildim, yükledim. Bana mısın demedi. O yüzden bu oyun benim için ekstra bir facia. Flintlock Siege of Dawn. Bu oyunu Game Pass'te görüp meraktan indirdim açıkçası. Çok da bir beklentim yoktu. Ona rağmen beni bir türlü sarmadı. Baktığımda spesifik olarak şu berbat, bu berbat diyemiyorum. Öyle bir şey yok ama her şey çok ortalama geldi. Beni içine çekmeyi de beceremedi bir türlü. Dövüş mekaniği ham, mekanlar ham, atmosfer böyle bir garip. Tam tanımlayamadığım bir hamlık var yani. Genel olarak bir hamlık var dediğim gibi. Sanki oyunu olması gerekenden bir 6 ay önce falan çıkarmışlar. Şimdi listeye genel olarak baktığımızda neden Stalker 2 veya Indiana Jones yok diyorsanız, arkadaşlar bug'lar yüzünden Stalker 2'yi ben oynayamadım. Çok sıkıntı çektim. O yüzden ileride dönmeyi planlıyorum umarım. Oyunun kötü olduğunu düşünmüyorum. Kendisine birazcık daha anlayışlı davranıyorum geliştiricilerin yaşadığı zorluklardan dolayı. Indiana Jones'ta da başta çok zevk alsam da daha sonrasında beni başına çekmeyi bir türlü başaramadı. Ama sınıfta bırakacak kadar kötü diyecek kadar da çok oynamadım açıkçası. Genel olarak kalitesini beğendim oynadığım kadarıyla ama ben başına geçemedim bir türlü dediğim gibi. Umarım devam edeceğim. Tekrar şans vermek istiyorum.
Bu yıl sizin oynayıp beğendiğiniz veya beğenmediğiniz oyunlar neler, onları da merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala abone olup like basarak algoritmayı tokatlamayı da unutmayalım lütfen. Umarım 2025 yılınız çok güzel geçer. Şimdiden iyi yıllar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.